Kendinden şüphe ettiğinde, hayatının her alanında başarıya ulaşman için burada olumlama, ayet, esma, tefekkür, telkin ve dua tertibinden oluşan bu uygulamayı 21 gün dinlemen yeterli olacaktır. Hazırsan başlayalım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hayatımdaki tüm başarı kapıları ardına kadar açılıyor. Uzun yolculuklar tek bir adımla başlar. Başarı azim gerektirir. Azim ise irade. Hedeflerin öyle büyük ki başarısız olmaya bile değer. Yeter ki sen azimli ol. Değil mi ki gerçek başarı, başarısız olma korkusunu yenebilmektir. Başarı hayatının her noktasında var. Hayat gayeni gerçekleştirmek, anlaşılmak, bir işte başarılı olmak, başarılı anne baba olmak, sosyalleşmek, topluluk önünde kendini ifade edebilme, sorunları çözebilme kabiliyeti geliştirebilme. Ya Rabbi, dua edin vereyim diyorsun, dua ediyorum. Ya Fettah, Ya Fettah. Her türlü zorlukları kolaylaştırıp darlıktan çıkaran, sensin bir kapıyı kapayınca diğerini açan. Kapattığım tüm kapılardan sonra en hayırlı kapıları aç. Ya Rabbi, sen hükmünü vererek bana yardım ediyorsun ve başarıya giden tüm kapalı kapılarımı hikmetinle açıp zafer ve fethinle beni müjdeledin. Şükür ya Rab, yardımını bana ancak bir müjde olsun ve kalbim bununla tatmin bulsun diye yaptın. Biliyorum ki yardım ve zafer ancak senin katındadır. Artık kendine güvenerek emin şekilde konuşuyorsun herkesle. Müminin duasıdır hikmetli konuşmak.
Elbette konuşmak ne kadar ihtiyaçsa susmak bir o kadar sanattır da konuşulması gereken yerde susmak, susulması gereken yerde konuşmaktır ruhu karartan. Öyle etkili, sıra dışı cümleler kurarak, ağdalı, süslü, entelektüel, yabancı terimler kullanarak konuşmak, oysa bunların hepsi insana hikmetli konuşabilme yeteneği kazandırmaz. Çünkü hikmet ancak imanla, Allah korkusundan kaynaklanan samimiyetle ve Yüce Allah'a duyulan teslimiyetle kazanılabilen bir özellik. Ey sen hikmet sahibi, bir kimseyle konuşurken kendini karşı tarafa beğendirme amacı taşımıyorsun. Biliyorsun ki nutku verip konuşturacak olan Allah'tır. Sen sadece Rabbine sığınıp ve onun rızasını kazanmayı hedefleyerek konuşuyorsun. Her anında olduğu gibi konuşurken de insanların değil Allah'ın huzurunda bulunduğunun ve konuşmanın ancak onun dilemesiyle etkili olabileceğinin şuurundasın. Sözlerin etkili ve hikmetli olması için Allah'a dua ediyorsun. Bu samimiyetine karşılık Yüce Yaradan söylenmesi gereken en güzel sözleri ilham ediyor sana. Hikmetli konuşan insanın sözleridir karşı tarafın kalbine etki eden. Hayatında kendine öyle bir samimiyet kurdun ki hiçbir zaman için insanların takdirini hedefleyerek konuşmuyorsun. Ya Rabbi, bana hüküm ve hikmet bağışlayarak anlatım çarpıcılığı ve etkili bir hitabet kabiliyeti ver. Bugünden itibaren olayları daha hikmetli düşünmeye başladın. Bu sayede başkalarının fark edemediği ve akledemediği yönleri görebilme becerisi kazanıyorsun.
Artık hikmetin nedenli büyük bir nimet olduğunun farkındasın. Hayatındaki başarıları gerçekleştirme konusunda kendine güveniyorsun. Aslında insanın dostu da düşmanı da kendisidir. İnsan ancak kendisi olduğu yerde mutludur. İnsan ancak olduğu gibi kabul gördüğü yerde güvende hisseder. İnsan ancak korku ile değil, sevgi ile bağlı olduğu kişiye aidiyet hisseder. İşte bu sebeple insanlar sende kendini güvende hissettiği gibi sen de kendinde kendini güvende hissediyor ve mutlu oluyorsun.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Rabbim, kalbime genişlik ver ve bana işimi kolaylaştır. Dilimdeki düğümü çöz ki söylediklerimi kavrasınlar. Kendini yenebilecek tek kişi yine sensin. Kendini yenmek kadar kutsal bir savaş, kendi sınırlarını aşmak kadar büyük bir zafer yoktur. İnsan kendini aldatıp pişmanlık duygularını yenmek için ne sebepler bulur, neler. İşte bu nedenle kuvvetli insan kendi kendini yenendir. Gücün manevi kapısı kalbin. İnsan akıl kadar küçük bir vücudun, kalp kadar büyük bir ruhla buluşturulmasının ürünüdür. Şimdi şu anda başaracağın tüm hedeflerini akıl seviyenden kalbine yükseltiyorsun. Aklın düşünür, kalbin hisseder. Gerçek niyetin aklında değil, kalbinden geçer. Çünkü akıl madde kadar dar, kalp ruh kadar engin.
Keskin ve güçlü duygularla dile getirilen her istek, ilgisiz dile getirilen duygulara nazaran çarpıcı ve sarsıcıdır. Çünkü onlar canlıdır. Allah söylediğin her sözüne kıyamete kadar seni destekleyecek ruhaniler yaratır. Bu nedenle her istediğini kalbinle, içtenlikle, duygularınla istiyorsun. Çünkü söz ağızdan çıkar da duygu yürekten kopar. Söz maddesel bir enerjidir. En fazla metrelerce uzağa gidebilir. Oysa duygu ruhsal bir enerjidir. Maddenin sınırlarından sıyrılır, ruhaniler arasında sonsuza değin dalgalanmaya ve işitilmeye devam eder. Ruh candır ve ruhtan çıkan her şey canlılık özelliğiyle birlikte çıkar. Güç kalbindedir. İşte bu nedenle Rabbim kalbine bakar. Harekete geçiyorsun ve başarılı oluyorsun. Her şey bir adımla başlamadı mı? En zoru harekete geçme kararı. Geri kalanı ise sadece kararlılık meselesi. Bu dünyada yol alan kişiler ayağa kalkıp istedikleri koşulları arayan ve bulamadıklarında koşul ve şartları oluşturan insanlardır. Harekete geçmek korkunun ilacı. İmkansızla imkan dahilinde olanın arasındaki tek fark insanın kararlılık derecesidir. Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla pes etmeyenlerdir. Çünkü düşünmek korkuları derinleştirir, harekete geçmek onları yok eder. Hayal ettiğin şeyleri yapmanın vakti geldi. Şimdi harekete geçmenin tam zamanı. Harekete geçmek için bütün koşulların mükemmel olmasını bekleyenler hiçbir zaman harekete geçemeyenlerdir. Gitmeye değer yerler için hiçbir kestirme yol yoktur. Yeni bir adım atmak, yeni bir kelime söylemek insanların en fazla korktuğu şeydir.
En büyük başarı da hiçbir zaman düşmemek değil, her düştüğünde tekrar tekrar ayağa kalkmaktır. Allah'ım bana her işimde isabet ve başarı ihsan eyle. İnsanlar sana güveniyor. İnsanlara asla güven kırıklığı yaşatmıyorsun. Hiçbir zaman o kırıklık geçmez. Herkes sana güveniyor. Sen de Allah'a güveniyorsun. Hiç beklemediğin anda çiçek açıyor umutların. Muhafaza eden ve her şeye şahitlik yapan Ya Müheymin. Burada seni zikrediyorum. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Kainattaki bütün işleri gözeten ve korkulardan emin kılan Allah'ım. Kendimi güvende hissediyor ve güvende yaşıyorum. Çünkü bütün mahlukatı sen himaye ediyorsun. Bu alem senin korumanla yerinde duruyor. Sensin kullarını koruyup kollayan. Senin varlığın hep ayan beyan. Senden başka kendime bir dost aramam. Her işim, sözüm sana dayanır. Ya Rabbi, manevi duygularım ve melekelerim kuvvet buldu. Herkes tarafından sevilir, sayılır hale getirdiğin için şükürler olsun. Artık korkmuyorsun, farklı olmaya cesaret ediyorsun. Kainat aynı kalmak için değişir, İnsan ise farklı olmak için. Farklılıklar rahmettir. Bir çiçek bahçesinde tek bir çiçeğin hakimiyeti değil, farklı çiçeklerin birlikteliği güzellik oluşturur. Farklılık nimettir, lezzettir, zenginliktir. Farklılık hakikattir, imandır, zarurettir. Bu nedenle farklılıklarınla övünebilirsin. Artık sen salimen, güçlü, kendinden emin ve hedeflerine ulaşma yeteneğine sahip oldun.
Başkalarını iyileştirmeden önce kendini iyileştirdin. Artık gideceğin yoldan eminsin. Engeller dinlenme noktan olmaktan öteye gitmiyor. Sen hedeflerinden daha büyüksün. Kendine duyduğun güven en yüksek noktaya ulaştı. Ya Rabbi, içimde ne yana uçacağını bilmeyen, göç eden kuşlar var. Rabbim selamet ver yüreğime. Kullarını selamete çıkaran ya selam. Yarattıklarına yalnız sen esenlik verirsin. Yalnız sen kullarına rahmet ve bereket ihsan edersin. Beni sıkıntı ve elemlerimden kurtaracak olan yalnız sensin. Beni selamete erdir ya Rab. Tüm korkularımı giderip beni selamete çıkaran Rabbim. Allah korkusu tüm korkuları ortadan kaldıran bir güzellik. Ya selam, selamdır selameti bütün mahluka haktır. Selamsın, selam sendendir. Kudreti sonsuz, zatı acizlikten salim olan sensin. Beni yokluktan varlığa salimen çıkaran sensin. Salim tut kalbimi, sana teslim olarak selamete çıkar.
Ya Allah ya Karim, Ya Karim ya Razzaq, Ya Razzaq ya Karim, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.